Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videonun konusu laptopumuz var, gördüğünüz gibi Toshiba beyaz inci cinsinden bir laptop. Bunun sorununu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen açma kapama butonunu açıyoruz ve açılmasını bekliyoruz. Checking Media diyor burada. Fail diyor, yani medyaya ulaşamıyor zannediyorum. Öyle diyor. İngilizcesi olanlar anlamıştır. Evet, açılmasını bekliyoruz biz. Aynen böyle no boot diyor. Yani e, boot edemiyorum diyor kendimi diyor. Beni kontrol et der gibisinden reset at ve sistemi kontrol et diye bir yazı çıkıyor. Kontrol Alt Delete tuşuna basarak açılırken F iki tuşuyla BIOS'umuza geliyoruz. Burada hemen kontrol etmemiz gereken Advanced sekmesi var burada. Oraya geliyoruz. Burada aşağı iniyoruz yön tuşlarıyla. Sistem konfigürasyon sekmesine gelerek Enter'a basıyoruz. Burada bizim sorunumuz şu arkadaşlar. Şu kamerayı bir yakına getirelim. Bu kısmını yakından görelim. Evet, bizim sorunumuz burada gördüğünüz gibi U E F I boot diye bir seçenek var. Yön tuşlarıyla oraya gelemiyoruz. Orası aynen böyle deaktif hale gelmiş. Yani mavi yazı yazması gereken siyah yazıyor. Bu, bu kısmı düzeltmemiz gerekiyor. Bu sorundan çıkarabilmemiz için bilgisayarımızı. Bunu düzeltmek için Security bölümüne geliyoruz ve yön tuşlarıyla Security Boot sekmesine iniyoruz. Burada Enable yazan yeri Disable yapmamız gerekiyor. Hemen aşağı alıyoruz ve burayı kapatıyoruz. Tekrardan Advanced bölümüne geliyoruz ve sisteme iniyoruz. Yön tuşlarıyla sistem konfigürasyon bölümünden gördüğünüz gibi U E F I Boot aktif hale geldi bu kısım. Demin burası gözükmüyordu. Bu kısma gelerek Enter'a basıyoruz. C M C Boot yazan kısma iniyoruz ve Enter'a basıyoruz. Tekrardan Escape, daha sonra Exit diyoruz ve Exit Saving, e, yani çık ve kaydet seçeneğinden Enter'a basıyoruz. Yes diyoruz ve bilgisayarımız gördüğünüz gibi normal şartlarda başladı. Yani BIOS ekranına geldi ama halen sorun devam ediyor. No boot diyor, yani Insert boot disk and press N K kilitli diyor. Burada da bizim hard diskimize ulaşamıyor bilgisayarımız. Demek ki bu cihazın hard diskinde bir sorun var. Şimdi sökelim ve bakalım sorun neymiş, hep birlikte izleyelim ve görelim. Bilgisayarımızın hard diskini sökmemiz gerekecek. Şöyle öncelikle bataryasını çıkaralım.
Evet, şimdi hard diskimize ulaşabilmemiz için bu kapağı sökmemiz gerekiyor. Ancak burada bir sıkıntı var. Üretici firma buradaki kapağı açmamıza izin vermiyor. Yani bir etiketle bu kapağı garanti altına almış, koruma altına almış. Bunu yapmaması gerekiyor. Çoğu firmalar bu kapağı özgür bırakıyor. Yani müşteri RAM'ini ve hard diskini istediği zaman yükseltebilsin diye. Burada yapmamız gereken e, bu bilgisayarın sahibini aramak. Şu anda vakit e, müsait olmadığı için ara, aramak istemiyorum. Yalnız bunun bir kolay yöntemi var. Hemen internet üzerinden garanti sorgulama formuna geliyoruz. Ve bu cihazımızın şuradaki seri numarasını yazarak cihazımızın hakkındaki bilgilere ulaşabiliyoruz. Şimdi gelin bakalım cihazımızın garantisi devam ediyor mu etmiyor mu? Hep birlikte önce onu öğrenelim. Daha sonra etiketimizi sökelim, kapağımızı açalım. Şimdi tarayıcımıza Toshiba garanti yazalım. Hemen çıktı zaten gördüğünüz gibi. Buraya gelen ekrandan cihazımızı seçiyoruz. Yani notebook olduğunu belirtiyoruz. Bizden seri numarasını istiyor. Ara diyoruz. Cihazımızın onuncu ayın on dokuzu iki bin on dört yılında zaten garantisi bitmiş. Burada yazıyor garantisiz diye. Cihazımız aynen bu cihaz arkadaşlar. Bu durumda cihazımıza gönül rahatlığıyla müdahale edebiliriz. Garantisinin olup olmadığını öğrendikten sonra şurada bir vidası var bunun. Bu vidayı çıkararak cihazımızın hard diskine ulaşabiliriz. Evet, kapağını açtıktan sonra hard diskimiz karşımıza çıktı. Bunu kısa yoldan öğrenmenin tek yolu arkadaşlar, harici bir hard disk kutusuyla bunu bilgisayara bağlamak olacaktır. Şimdi gelin bizim hard disk kutusuna bağlayalım ve bilgisayarımıza takalım. Çalışıp çalışmadığını anlayacağız zaten. Böyle harici hard disklerin takıldığı bir aparat var. Bunu takıyoruz hard diskimize ve kendi bilgisayarımızda bunun çalışıp çalışmadığını anlayacağız şimdi. Şu anda bilgisayarımıza taktık ve hard diskten sesler gelmeye başladı. Böyle tık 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 kafa vuruyor. Aynen böyle kafa vuruyor arkadaşlar. Hard diskimiz bozuk. Evet. Herhangi bir şey yok. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Buradaki arızanın sebebi tamamen içeriden geliyor. Buna da ev ortamında yapacak herhangi bir şey yok. Eğer çok değerli bilgileriniz varsa bunları yapan profesyonel firmalar var. Bu hard diski söküp içerisindeki bilgilere ulaşabiliyorlar. Kartta arıza olduğu zaman bu kartın aynısını bulup değiştirebiliyoruz.
Veya şu kısımlarında oksitlenme oluyorsa temizliyoruz. Burada herhangi bir dirençlerde falan yanan direnç falan olduğu zaman, sigortası falan attığı zaman bu kısımlarda müdahale etme şansımız var. Bu durumda yapacak fazla bir şey yok. Yeni bir hard disk alacağız. Cihazımızı çalışır duruma getireceğiz. Şimdi ben e, bende olan bir hard diskle bir deneyelim. Cihazımız açılacak mı, açılmayacak mı? Daha sonra sahibiyle konuşarak buna yeni bir hard disk alma yoluna gideceğiz. Şimdi başka bir hard diskte bir deneyelim. Bakalım cihazımıza başka sorun var mı yok mu onu anlarız en azından. Şöyle bir kapatalım şimdilik. İki şey öğrenmiş olduk bu videoda. Birincisi, burada çıkan o yazıyı baştan çözdük bildiğiniz gibi. BIOS'a girerek bir iki ayar yaparak bilgisayarımızı çalışır duruma getirdik diyelim. Eğer o ayarlar yaptıktan sonra bilgisayarınız açılmıyorsa ikinci yöntem olarak teknik bilginiz varsa hard diskimizi kontrol edebiliyoruz. Başka bir bilgisayara takıp o şekilde deneyebilirsiniz. Eğer hard diskinizde sıkıntı varsa zaten öbür bilgisayarda da gözükmeyecektir. Zaten içerisinden böyle takır tukur sesler geliyor. Kafa vuruyor belli. Diyelim ki e, hard diskiniz sağlam ama buradaki işlemi yaptınız, BIOS'tan ayarları yaptınız. Halen bilgisayarınız açılmıyor. İkinci yöntem olarak format yöntemini kullanabilirsiniz. Kurtarma D V D'niz varsa ondan kurtarabilirsiniz. Veya bilgisayarınızda recovery dosyası varsa, yani son önceden yüklenmiş bir Windows'unuz varsa oradan fabrika ayarlarını alarak bilgisayarınızı çalışır duruma getirebilirsiniz. Bunları en azından denemekte fayda var. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda buluşana kadar burada izlediğimiz videoları paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.